BİRBİRİMİZİ NE KADAR TANIYORUZ videosu çekmeye karar verdik.
YouTuber'ların artık ablası.
Ben
Ben bir tane de gemi al.
para ben seni maymun haber.
Şans. Seni senden daha iyi tanımama kaç puan peki?
Ay evet asla yemeyeceğe bamya yazdım. Bir tanesini daha çok seversin yani.
Sevdiğim renk.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba. İnanılmaz bir şey ya kanalına hoş geldiniz.
İnanılmaz bir şey ya kanalına hoş geldiniz.
Şöyle abone oluyoruz bak. O ne kız?
Yüzümü gösteriyor. Eski bir yüzüğüm arkadaşlar. Baksana fi tarihinden kalmış onu bir takayım dedim. Ojem yok ya böyle. Yüzükle ön plana çıkayım dedim.
Tıklayıp abone olabilirsiniz.
evet.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar biz bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu çekmeye karar verdik ve çekiyoruz. <laughs> Şöyle telefonlarımıza yazacağız.
Ama gösteremiyor çok parlıyor o yüzden aynen.
Yani çok parlıyor böyle belki tam gösteremesek de şöyle bir şeyler yaparız. Yani yoksa burada her yer görünüyor yani.
Aşağıya yazarız okuruz. Seyir zevki açısından aşağı yazmamız daha iyi olur.
Şimdi videomuzda bize dış ses eşlik edecek ve dış sesimiz bize sorular soracak. Biz de burada yanıtlayacağız onları. Nasıl ilerleyeceğiz? Hem kendi işte bir soru soracak dış ses bize. Hem kendi cevabımızı vereceğiz. Hem de Aleyna ya aslında ben Aleyna adına cevap vereceğim. Aleyna da benim adıma cevap verecek. Kendi gerçek cevaplarımızı da yine buraya yazacağız aslında ne olduğunu.
Hadi geçelim sorulara.
O zaman
En sevdiğiniz renk nedir?
Benim benim çok değişiyor sevdiğim renkler bu arada yani.
e ben, ama ben e ben <laughs> ben yazıyorum ama dur ya yazıyorum.
Tamam, en başa seninkini yazıyorum o zaman.
Ben de en başta seninkini yazacağım. Evet ben Aleyna için siyah dedim.
Hmm.
E yazmamış mıydım?
Yazmadım.
Ya!
Seninkini yazdım.
Haydi yaz yaz.
Gılgamış Destanı yazıyor.
Yazdım.
Gılgamış destan bir tane renk yazacak alt tarafı.
Ben senin için yeşil demiştim.
Çevir.
Ben pastel pastel tonlar yazdım ben.
Ben siyah dedim. Pastel ton ne demek ya? Renk yazsana oraya.
Ama siyahı da severim. Sen şimdi siyah yazınca yazmayayım dedim onu ama siyahı da severim.
Pastel ton yazmış. Gördün mü? Öyle bir cevap mı var? Neyse. Kabul etmiyorum. Ben kazandım.
Bilmiyorum ben mesela kahverenginin bazı tonu var onu seviyorum. Gri'nin bazı tonları var onu seviyorum. Çok değişiyor benim sevdiğim renk yani.
Bir tanesini daha çok seversin yani.
Yok.
En sevdiğiniz ve asla yemem dediğiniz yemek.
Ben niyeyse önce kendiminkinin cevabını yazıyorum ha. Aynen asla yemem dediği yemek. Bak bir tane yemek yazacağım. Onu da lütfen rica ediyorum şey yapma ya. Yazdım. Bir,
Dur asla yemem asla yemem de değil de.
birinci sınıf çocuğu gibi yazdım arkadaşlar.
Dur. Adını unuttum onun.
Sana göstereyim dış ses. Yazıma bak.
Ya şu.
Iy, keçeli kalem sesine çok gıcık olurum ben. Niye onunla yazıyorsun?
Tamam yazdım.
Orada kalem mi yoktu? Hemen çevirdi.
Ters.
Ama sevdiğini yazmamışsın sen.
Ne yazmış?
Yazdım.
Sevmediğimizi yazdık.
Aleyna sen yazmamışsın. İkisini birden yazacaktın ya.
Ben Tuğba'nın sevdiği yemeğe pilav yazdım.
Ay dur bir dakika ben soruyu yanlış anlamışım.
Asla. Ne?
Sevmediği yazmışım.
İkisini de yazacaksın.
Mal mıyız?
Evet.
Ha tamam dur. 1, 2, 3. Şılank. Ne yazdığını okuyamıyorsunuz ters olduğu için ama.
Tuğba'nın en sevdiği yemeğe pilav, asla yemeyeceği yemeğe de sushi yazdım.
Uy.
Asla yemeyeceğim yemek asla o değil. Ben de Aleyna'ya asla yemeyeceğe bamya yazdım.
Sevmiyorum.
En sevdiğine mantı yazdım. Doğru mu?
Evet ama bamya değil. Ben bamyayı çok severim. Nereden çıkarttın onu?
Ba bay, bayma ne bileyim ben onu bilmiyordum. En sevmediğin yemeği bilmiyorum açıkçası.
Bamya yerim yani.
Ne?
En sev en sevdiğim yemek mantı, en sevmediğim yemek sevmediğim de değil de patlıcan şöyle biraz şey yapıyor beni böyle onun dokusu bir rahatsız ediyor böyle bir garip geliyor ama patlıcan şey bamya severim yani güzel ekşi ekşi severim.
Uy. Gerçekten şok geçirdim şu an. Benim de sushi değil bu arada yani.
Senin ne?
Bamya. Bamya. Her yere bamya yazmışım ben var.
Niye sen kötüsünü yedin ama?
Ben bamya hiç sevmem. Yemem yani. Sümük gibi hiç sevmiyorum.
Biz üniversitedeyken yapmıştık.
Sushi?
O işte sümük gibi o yapı olmamış olan işte yapamamış yapan kişi.
Vallahi bilmiyorum. Ben hiç güzelini yememiş de olabilirim.
Evet.
Sushi ondan sonraki gelirdi yani. Sushi yedim bir birçok kez.
Evet.
Sevdiğini söylemedin.
Sevmiyor.
Hani doğru mu yazdı?
Sevdiğimde pilav doğru.
Evet.
Evet.
Tanıyorum ama o beni tanımıyor.
Tanıyor mantı dedim ya doğru bildim işte.
Neyse mantığı doğruymuş. Evet. Diğer soru.
Evet şimdi gelsin diğer sorumuz o arada sileyim.
Hangi Winx perisiydiniz?
Bir de yanlış yazarmış.
Evet. Şuraya yaz.
Aleyna, Aleyna Stella. Ben de Flora'ydım.
Evet.
Doğru yazmış. Evet.
Doğru.
Bunu tanıyoruzdur artık. Aynı evde büyüdük yani.
Diğer soru.
Yes.
Küçükken en sevdiğiniz çizgi film neydi?
Hmm.
Ya bence bunu sen bilmezsin. Bence benimkini bilmeyecek.
Benim
Tananam.
ne yazdın sen?
Tom ve Jerry yazdım sana. Aa bildim.
Evet.
Ha, sen bana ne yazdın?
Ben sana Ay Savaşçısı yazdım.
Aa ben Casper yazmışım ama evet Ay Savaşçısıydı.
Ben seni senden daha iyi tanımama kaç puan peki?
Ay evet Ay Savaşçısıydı arkadaşlar. Ben Ay Savaşçısıyım diye gezerdim. Casper ben Ay Savaşçı'nı unutmuşum o yüzden yani. Yoksa Casper yazdım ama değil.
Ya işte görün yani nasıl bir nasıl bir kardeş olduğumu görün.
Kendimi kandırmışım resmen Casper yazarak.
Diğer soru.
Az önce.
Karşı cinste en dikkat ettiğiniz şey.
Diğer soru.
Tuğba ablamı dur.
Em,
Şey diyormuştum ablamın ayakları.
Ay yazamadım Allah kahretmesin ne oluyor ya bir dakika dur.
Yedek gözüm var bakın. <laughs> Bu benim gözüm bu arada.
Sen ne yazıyorsun o kadar ya?
Tamam.
Gılgamış destanı Evet.
<laughs> Çevir. Ben.
Tuğba ablamın göz rengi olduğunu düşünüyorum karşı tarafta.
Evet yani gözler.
Ben ben karizması yazdım kendime.
Sen karizması yazmış. Ben şey yazdım. Ben altı. Beşinci uzun.
O ne?
Ne?
Çok saçma bir cevap oldu.
Çok saçma bir cevap oldu bence de yani.
Bence bunu anlayanlar anladı.
Terbiyesiz ya. Kişi ki kendine güzel güzel yazmış gözler diye bana demek sen öyle yapıyorsun. Puh. Terbiyesiz.
Ne yazıyor şimdi?
Karizması arkadaşlar.
Ne?
Böyle karizması, hali, vakti, cool'luğu, tavrı böyle çok yakışıklı olmasına da gerek yok. Cool olsun, karizmatik olsun yeter yani.
Arkadaşlar seçimlerini bildiğim için yorum yapmak istemedim. Bu konuda biraz espri yaptım.
Terbiyesiz.
Ama biliyordum karizması olduğunu yani. <laughs>
Hangi hepsi bir karakteriydiniz?
Sıradaki.
Kimdim ben ya?
Ha, dur ben.
Ha biliyorum. Aa ben şeydim. Onların adı neydi?
Ha, dur.
Adlarını unuttum.
Senin seninkini biliyorum.
Cemre, Yasemin, Gülçin, Eren.
Ha.
Ha tamam ben hatırladım Aleyna'yı.
Evet.
Sen Yasemin'din ben Eren'dim.
Yasemin'din. Sen de Eren'din. Evet bak tanıyoruz birbirimizi.
Evet. Ben niye Eren olmuşum?
Ebrar'ı da kızdırmak için sen Gülçin'din diyorduk ya ona.
Gülçin.
<laughs> Kızdırmak için.
Sen hangisiydin Ebrar?
Cemre.
Gülçin Gülçin diyorduk. Cemre'ydi evet onu da biliyorum.
Dış ses Cemre'ymiş. Diğer soru.
En çok kullandığınız uygulama.
Benim
Acılar. Ay yazamadım. O kadar kötü yazıyorum ki bununla yazılmıyor arkadaşlar. Şu uçla yani. Aslında şöyle diyebilirim.
Yazamayacaksın sen.
Dur. Ben bildim. Evet söyle. Çevir.
Tuğba ablamın oyun uygulamaları kesinlikle.
Evet.
YouTube yazmış bir de utanmadan.
Ama oyunlar yazıp üstünü silip sonra YouTube yazdım.
Net oyun yani net oyun. Sürekli pıt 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 her hafta yeni bir oyun oynuyor.
Evet. Ama şöyle düşün.
Pıt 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 pıt.
YouTube'da tabletten YouTube'u açıyorum arkadaşlar.
Benim hem Netflix hem YouTube yazdım doğru bilmiş.
Ben Netflix yazdım aynen. Sen Netflix izliyorsun.
Ben Netflixçiyim ya.
Diğer soru.
Küçükken en çok oynadığınız bilgisayar oyunu.
1, 2, 3.
Farklı. 3. Tuğba ablama Metin 2 yazdım.
Ben sana Metin 2 yazdım.
Kendime de Sims yazdım. Ben ne Metin 2'si ben kaç kere oynadım.
Ama oynamayı seviyordu.
Sims yani benim en çok.
İzlemeyi seviyordu, sen oynatmıyordun.
Benim de Sims. Niye Metin 2 yazdın ama bir dönem oynadık.
Sen Metin 2'yi daha çok oynadın ama yani böyle.
Ha yani küçükken belki evet.
Evet.
Peki ikimizin de birbirine aynı şey yazması kendimizi...
Tam tersimizi yazmışız kendimizin.
Aynen. Ama aslında ikisi de geçerli yani çok da.
Sims'i seviyorum ya. Sims'i hala oynuyorum.
Sims hala oynuyoruz. <laughs> Yok mu şöyle bir Sim, Sims'te işte bir tane ünlüyü yapmamız?
Sims için kanal açalım.
<laughs> Sims için ayrı bir kanal.
Evet.
Aslında biraz Aleyna'nın üzerine oynayacağım bir soruyla karşı karşıyayız.
Dehşete düştüm.
Tuğba'nın ilk gittiği okul. Hani ablan ya hani.
Oğlum biliyor. Uy biliyordur herhalde.
Ne bileyim ayol.
<gasps> Bilmiyor musun?
Sen de Ale o da Aleyna'nın ama. Ne bileyim 40 tane okula gitti bu ayol.
Üç tane ilkokul değiştirdim de. Söyle.
Ya dur söyleyeyim bari ya şey yapmayalım.
Söyle sesli söyle yazma.
Bahçeli Evler'de bir okula gittin. Kuleli İlköğretim Okulu var ama onu ona ikinci gitmiştin. Nakil olmuştun. İlk gittiğinde Bahçeli Evler'de mi ne bir yerdeydi işte.
Evet.
Bilmiyorum ne bileyim.
Allah yazıklar olsun.
Ben ne bileyim onun ilk gitti.
Ba bak
O ilk okula gittiğinde ben küçücüktüm. Yeni doğmuştum.
daha yeni doğmuştu. <laughs> Ben bir de giderken o yeni doğmuştu.
Evet.
Arkadaşlar beni tanımıyor. Gittim okulu bile bilmiyor. İlkokulu benim Bakırköy'de Mustafa Necati İlköğretim Okulu'ydu.
Bilmiyorum. Ne bileyim ayol. Ben daha bebeğim o zaman ama Kuleli'yi biliyorum.
Sonra
Büyümüştüm o zaman işte.
evet. Eskiden karşıda oturuyorduk. Şimdi artık e, Anadolu yakasında.
Benimkini biliyorsun ama söyleme çünkü hala buralar.
Seninkini sormadı zaten. Hı.
Evet.
En sevdiğiniz ders.
Ha.
<laughs> Hiçbiri.
Sessizce söyleyebiliriz. Hış diyordu. Ha onunkini söyle düşüneyim.
Sesli söyleyelim.
Dur.
İstiyorsanız sevmediğinizi de yazabilirsiniz. Hem sevdiğinizi hem sevmediğinizi.
Şöyle. Bitti.
Benim de bitti.
Evet. Aleyna sevdiğiniz.
Ben sana fizik ve matematik yazdım. Yani sevdiğin fizik, sevmediğin, sevdiğin fizik, sevmediğine matematik yazdım.
Sevmediğimi. Sevdiğim fizik. Nasıl yazdım bunu? Bunu yazarken hiç düşünmedim mi?
Ne bileyim fiziği seversin diye düşünmüştüm.
Fiziği seviyorum da en sevdiğim fizik değildi yani.
Ne bileyim ayol.
Ders açısından düşün. Şu an fiziğe bayılıyorum ama ders açısından düşünsek en sevdiğim tarihti.
Hı.
Nasıl unutursun ya? En sevdiğim ders tarihti, en sevmediğim ders de İngilizceydi aslında.
Benim en sevdiğim derse beden mi yazdın?
Matematik de değildi. Sen- Kendi
Beden ne alaka ya?
cevaplarla yüzleşirken o ay çok komik. Beden yazdım en sevmediğini de fen yazdım yani genelledim matematik katmadım.
Feni severim bu arada. Fenim, fiziğim, şeyim iyiydi.
Ben müzik dersini unutmuşum.
Matematiği sevmem. Matematikle anlaşamıyorum yani. Müziği severim.
Mü- müzik dersi benim hiç aklıma gelmedi bile arkadaşlar yani.
Müzik dersi yazdım. Müziği seviyorum.
Müzik dersi
Şarkı patlatıyormuşum birden böyle.
hangimizin sesi güzel? Bak patlat bir şarkı.
Issız bir adaya düşecek olsaydınız yanınıza alacağınız üç şey.
Sesli söyleyeyim. Önce o söylesin. Ha onun yanına alacakları ben söyleyeyim dur. Senin yanına alacağın şeyleri söylüyorum. Rujunu alırdı. Telefonunu alırdı. Başka ne alırdı ya? Aklıma bir şey gelmiyor ya.
Bir sürü şey var.
Telefonunu alırdı. Rujunu alırdı dedim. Su niye alsın canım?
Ruj ne alaka? Adada mahsur kalmış ruju ne yapacak?
O öyle düşünüyor.
O kadar çok ruj sürmeyi sever diye düşündüğüm için öyle söylemek istedim ya.
Bir lip gloss atardım çantaya ama üç şeyin içine sokmazdım bunu.
Bir lip gloss atardı yani.
Gizliden atardım.
Ay, şarj, şarjını alırdı yanına. Başka aklıma valla gerçekten.
Nerede? Ağaca mı takacağım şarj aletini? Jeneratör mü götüreceğim?
Allah Allah şimdiki ıssız adalar gibi düşünmedim ben. Belki orada elektrik vardır. Elektriği bulurdun belki. <laughs> Tekerlek alırdı. Üstüne biner gezerdi. Ne diyor?
Adada ne kumların üstünde mi gezeceğim tekerlekle?
Tahtaya çakardı. Te- tahtayı çakardın tekerleğe gezerdin.
Bir tane jeneratör al bari işine yarasın.
Ben ne alırdım?
<laughs> Bir tane bilgisayar al. Ondan sonracığıma bir tane de gemi al. Orada edit yaparsın daha ne yap-
Gemide mi yapacak?
Gemide.
Hayır gemiyle gidip gelecek.
Mahsur kalmış daha gemiyle gidip.
Kişisel ihtiyaçları.
Ya gemi olunca nasıl mahsur kalmış oluyorum?
Git gel yapacaksın.
Bu soruya ilk gemi cevabını veren kişi olabilir.
Yani bana
Sorunun bug'ını çözdü. Komple soruyu çözdü.
soruyu çözdü şu an. Bana diyor ki şarjı nereye takacağım kendi ıssız adaya düşmüş beni gemiyle kurtardı.
Evet mantıklı.
Ay çok komikti.
Yanımıza bir şey alabiliyorsak illa gemiyi alırız ne olacak?
Doğru haklı hepsini alırdım ben. Gemiyi alırdım en başta.
Bunu yazın yine uğurlu rakamınız.
Benimki çok belli.
Uğursuz da önceden de sonra ben onu uğurlu yaptım.
Mesela Aleyna'nınkini
Hayır.
Ona
Hayır.
O yüzden gülmedim.
gülmedim mi? Ne? Seninkini yazayım mı ben?
Ha.
Dur seninki şu. Onunki 17. <laughs> Sen bana 31 yazdın değil mi? Öyle yazdı. Kesin öyle yazdı. Hiç aklıma bu gelmemişti bak. Bu sefer o benden aşağı vurdu.
Onu onu parantez içinde yazayım dur.
Ama niye güldü o kadar? Ne yazdı?
Tuba ablamınki 19.
Ay evet bak doğru benden mi gördün?
Evet.
Kopya mı çektin?
Böyle yazıyor bak. Ha, böyle.
Kopya çekmiş. Benimki 19, onunki de o
Benimki 7 ve 17 aslında doğru yazdım. 7 ve 17 diyorum ama 7 yani ana ana rakam 7 aslında.
17 yazdım. Bak nasıl birbirimizi tanıyoruz ya. Ama vallahi ben de 31 yazdı sandım. ha, Aklıma gelseydi öyle yazardım.
Sen zaten ama şeyi aslında önceden uğursuzdu dediğin için direkt aklıma zaten 19 geldi.
Vay be görüyor musun?
Baktım doğruydu yani her türlü doğru bildim.
Heh.
Next.
Bunu da tekrar yazmanızı istiyorum. Hayatınız bir film olsaydı adı ne olurdu?
Ha, şimdi Aleyna'nın hayatı film olsaydı adı ne olurdu onu yazacaksın değil mi?
Tuba ablamınkini yazıyorum. Seninkini yazdım.
Ben de seninkini yazdım.
Kendininkini de yaz. Ya da yazma
Aa,
Kendimkine gerek yok.
bilmiyorum.
Kendimkine yazma.
kendinizinkine gerek yok. Gösteriyorum.
Felicita yazmış bana.
Felicita.
Seninki de ne yazık ki.
Ne yazık ki benim de evet filmimin adı ne yazık ki olurdu.
Ne yazık ki sinemalarda. Güzel olurmuş bu arada.
Ne yazık ki sinemalarda evet ya.
Hiç ne yazık ki diye bir şey ismi.
Ay,
Sakın çalmayın. Ne
Buradan
çalmayın kanalın adını bir ara bir düşünmüştük ne yazık ki olsun diye.
yazık ki diye film çekeceğim. Film çekeceğim. Ne yazık ki diye.
Hatırlıyor musun ne yazık ki diye. Olsun diye düşünmüştük ya çok olumsuz olur diye söylememiştik.
Ne yazık ki demiş diyorduk o zamanlar evet. O, o zamanlar biz neler dedik ya. Onları bir gün de onları konuşalım ben.
Aynen. Bir o kanalın ismini değiştirirken ki işte dediğimiz bir isim de ne yazık kiydi ama onu işte biraz olumsuz diye yapmadık.
Bir şey daha vardı çok bariz bir düşündüğümüz bir şey ama sonradan değiştirmiştik onu. Evet sıradaki.
burada kendinizinkini yazmayın. Birbirinizinkini direkt. Sabah kalkınca yaptığı ilk şey nedir?
Kahve, kahve içer. Yazmadım direkt söylüyorum ya.
Hmm, tamam.
Çünkü biliyoruz ama bunu.
Evet sen de kahve içersin genelde.
Ama dış ses dinlenmiyor.
Ama dış sesin sözünü dinlemedik.
Evet.
Dış sesi şey bertaraf ettik.
Kahve ya genelde kahve yani kalkarım işte yani el yüz yıkamayı falan sayma artık onlar zaten hani klasik şey olan şeyler.
Kahve yani evet. Ama bir şey söyleyeceğim. Yanlış bildim. Ben artık kahve içmiyorum. Ali, Ali'yi okula götürüyorum. Ondan sonra kahve içiyorum.
O da aklıma geldi ama onu söylemedim yoksa
Ya. Ali'yi hazırlayıp okula götürüyorum. Ondan sonra kahve içiyorum artık.
Şimdi dört soruluk bir kim daha yapacağız. Tamam mı? Hazır mısınız? 3 3 saniyede cevap verin.
Dört soruluk. Üç saniyede.
Aynen.
Aynı anda mı cevap vereceğiz?
Evet.
Tamam. Sesli bir şekilde.
Ha.
Kim daha inatçı?
Aleyna. <laughs> Yok ya ben ben Tuğba.
Parmağım şöyle kaldı benim sustum.
Tuğba ben daha inatçıyımdır.
Kim daha sinirli?
Aleyna.
Sen be.
O o o.
Sen?
Yok ya sen sessiz sinirlilerdensin.
O daha sinirli değil mi?
Sen daha sinirlisin.
Sen her her zaman sinirlisin. Hep sinir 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 sinir.
Uy. Ben hep sinirliymişim.
Trafikte sinir, orada sinir. Sen daha benim daha ben daha bel, bel yani bir olay olduğu zaman ben daha çok sinirleniyorum.
Aa ben trafikte. En sakin insanım be trafikte. Sinsi sinirlilerden arkadaşlar. Hayır sinir ölçülecek olsaydı ben o açıdan düşünüyorum.
Sen daha sinirli.
Yüksekliği açısından. Her zaman sinirli olmaktan bahsetmiyor orada. Diyor ki hangisi daha sinirli? Sen benim sinirim 50 desibelse desibel ne alakaysa sesin şeyi. Onun siniri 100'dür yani anladınız mı?
Sen daha sinirlisin.
O.
O o o o. <laughs> Evet.
Kim daha duygusal?
Ben.
Ben.
Yalan söyleme. Yalan içinden gelmediği gibi söylüyorsun.
Ama ben de duygusalım ama ya.
Ya şimdi şurada ağlayalım desek ben başlarım ağlamaya.
Tamam sen.
Ben.
Tamam sen diyelim ama ben.
Ben deyip mutlu oluyorum. <laughs> Ben duygusal.
Kim daha üşengeç?
Aleyna.
Ben.
Aa bak kabul etti. Dört seriydi bitti galiba değil mi? Ama güzelmiş bak bu hap, hap sorular güzel. Hızlı hızlı cevap vermeli sorular değil mi?
Ee, bitirdik mi?
Şimdi hayır
Ha.
Aa biter mi?
bitirmedik. Bit- bitmesini mi istiyorsun yoksa?
Biter mi? Uhu.
Fobileriniz ve hobileriniz birbirinizinkiyle birlikte.
Senin fobini yaz. Benim fobim çok belirgin de onun fobisini bilmiyorum.
Hmm.
Önce fobisini yazıyorum. Evet yazdım. Bitti. Hı.
Tuba ablamın fobisi yükseklik.
Yükseklik değil uçak ya. Yani yükseklik ama o fobi olmuyor.
Yükseklik işte.
Doğuştan gelen bir korku yükseklik.
Hobisi de oyun oynamak.
Evet doğru yaz. Gezmek ve oyun oynamak hobi. Senin de fobin cin.
Cin fobim yok, fobim yok. Cin fobim olsa o kadar cin cin demem yani mesela.
Cin. Cinler yani o pa- paranormal şeylerden korkar.
E, Paranormal şeylerden korkarım ama.
Evet o yüzden ben onu cin diye yazdım.
Ama daha çok kan, kan tutması var ne bileyim.
Aa evet.
Ama o fobi
Daha şey
O
olmuyor ki.
olaylar var yani.
fobi değil ki bir rahatsızlık.
Biraz.
<laughs> Hobisi de gezmek yazdım doğru mu?
Yani gezmek hobi hobi yani olabilir.
E ne peki başka hobi? Ha bir şeyler izlemek de olabilir.
Ne bileyim bir şeyler izlemeyi seviyorum, dans etmeyi seviyorum, müzik dinlemeyi seviyorum falan gibi gibi gibi.
Hobi işte. Aa. Ay evet güzelmiş bak. Peki bir şey söyleyeceğim. Fobin ne o zaman?
Fobim karanlık ya. Karanlıktan korkuyorum.
Karanlık mı senin fobin?
Karanlık en belirgin fobim.
Allah Allah. Adaya madaya gittiğimizde karanlıkların içine dalıyorum.
Ya da böyle küçük öyle değil. Tek başıma.
Ne yapıyor biliyor musunuz? Adaya gidiyoruz. ıssız yerlerden geçiyoruz. Issız ada değil yani bu normal. İstanbul'daki adalar.
He.
Gidiyoruz orada korkunç yerlerdeyiz de karanlık ses yok, kim yok, kimse yok.
Korkuyorum.
Zaten araba yok. Korkunç müzik açıyor oradan bizim ödümüzü patlata patlata.
Evet. Çok eğlenceli oluyor ama.
Bir de diyor ki karanlıktan korkuyorum.
Yok tek başıma bir odada ya da tek başıma evde kalmaya da korkuyorum ben bu arada.
Ay ona ben de korkuyordum ya artık ama yani uyuyamam herhalde kimse yoksa.
En sevdiğiniz sporu yazın.
Söyleyelim 3 deyince 1, 2, 3.
Bir, iki, üç.
Yüzmek.
Dans etmek benim. Spor diye geçmez ama yani
Olabilir spordur ya dans.
Zumba de zumba.
Zumba der. <laughs> Aynen bak mantık.
dans şeylerine bir yakın zamanda bir dans kursuna yazılayım ben bir daha.
Gitsek oryantale gidelim.
Bir dans kursuna gideyim.
Biz sen beraber gitmiştik ya dans kursuna.
Evet gitmiştik.
Kafkas danslar yani modern danslarda da Kafkas'dı o zamanki konu.
Dünya dansları.
Şöyle dünya dansları yani böyle dönüyorduk topaç gibi arkadaşlar ben.
Hı. Çok severim. Üniversitede yapmıştım salsa, tango, bachata, cha-cha yani mükemmel. Böyle bir kurs varsa ona hemen gidebiliriz.
Bir de maça var.
Bir de maça var ama onun konuyla alakası yok.
Evet.
Diğer soruya geçiyorum. Kavga ettiğinizde ilk kim özür diler? Aynı anda cevaplayabilirsiniz.
Hiç biz birbirimize özür dilediğimi hatırlamıyorum. Bizi.
Özür dilemeyiz ama yani normal konuşmaya özür dilediğimiz de oldu ama normal konuşmaya devam ederiz yani.
E, Evet böyle
Bir soğudu mu ara o sıcaklık gitti mi kavganın konuşmaya devam ederiz yani. Sarılırız marılırız.
aile oldu aile olduğumuz için konu şey yapar yani konu geçer.
Mecbur konuşuyoruz falan.
Konu geçiyor yani bir sebep oluyor. Dış ses bizi barıştırıyor falan. <laughs> Öyle de olduğu olmuştu bir kere.
O sinir anı geçtikten sonra soğudu mu yavaş yavaş dönebiliyoruz normale yani aynen.
Geçmiş gitmiş oluyor.
Birbirinizi bir hayvana benzetseydiniz bu ne olurdu?
Seni bir hayvana benzeteyim de gör şimdi. Dur bakayım neye benziyorsun?
Hmm. Bakayım, <laughs> bakıyorum.
Küçükken benzetiyorduk ya zaten.
Ha, buldum. Seni söyleyelim direkt.
Hı, söyle.
Seni Mirket'e benzetiyorum.
Mirket.
Hmm. Mirket'ten.
Böyleydi değil mi? Ha el, şeyleri de şöyle. Ben seni maymuna ben
Biraz pandaya da benziyorsun aslında. <laughs> Maymuna ne benziyor?
Ben de maymuna benzetiyorduk küçükken.
İşte maymuna benzemiyor.
B- Bizden daha esmer olduğu için ona maymun diyorduk. Hatırlıyor musun? Ben tek başıma diyordum herhalde. <laughs> Öyle diyorduk. Bir de zayıf ya böyle eli kolu uzun falan böyle gövdesi de uzun arkadaşlar. Böyle elleri uzun. Uzuvları uzun yani böyle. O yüzden <laughs> esnek falan ya bir de.
Uzun falan değil. Uzun.
1.64 boyu var. Türlü türlü huyu var.
1.62 benim boyum. Allah'ım ya Rabbim boyumu.
Tamam işte maymun. Yani ama bu kötü anlamda değil. Maymunlar da vardır.
Sen Aleyna'yı 10 yıl sonra nerede görüyorsun? Sen Tuğba'yı 10 yıl sonra nerede görüyorsun?
Aa, mezarda.
Geldim işte dostum yüzün gülsün be.
Tövbe yarabbim.
Şimdi Aleyna'yı söylüyorum arkadaşlar. Aleyna Cannes Film Festivali'nde ödül alıyordur. Oyunculukta çok ilerlemiştir. Ekranlardadır diye düşünüyorum.
Ben seni YouTuber'ların artık ablası. Mam, YouTube mom.
<laughs> YouTube mom olmuşum ha. Vallahi olurum ha.
YouTube'un mamı olmuş olarak.
Arkadaşlar olabilirim bilmiyorum belli olmaz.
Olur.
Birbirinizi hangi ünlüye benzetiyorsunuz?
He.
Hmm, bakayım seni.
Ben Aleyna'yı Beren Saat'e benzetiyorum. Arada bir Serenay Sarıkaya'ya da benzetiyorum bazı şeylerini.
Hmm.
O kadar. Ya niye gülüyorsun?
Sana bakıyorum şu an buradan da. Seni aklıma şey geliyor. Abla Sibel Can'a benziyor. Tuğçe Kandemir, Sibel Can.
Arkadaşlar ben kilo aldıktan sonra tüm tüm kilolara benzer oldum.
<laughs> Esra
Müstesna. Evet ona.
Değirmen
Ha, evet e, ona da benzettiler.
Dermancıoğlu falan.
Fatma Gül'ün yengesi dediler bana bir ara. Tuğçe Kandemir'e benzettiler. Deniz Seki'ye benzeten bir tane.
Zayıf halinin neye benzediğini biliyoruz ama onu söyle.
Neye benziyorum zayıf varken?
Zayıf halin.
Merve Boluğur'a benziyor.
Ha Merve Boluğur eskiden çok bayağı
Zay- yani eski o
Ha kırmızı ruj
şeydi.
zayıf haline.
sürdüğüm için evet ya öyle diyorlardı.
Evet.
Hayır sadece kırmızı ruj sürdüğün için değil.
Merve Boluğur.
Zayıf halinin Merve Boluğur.
O kadar net mi Merve Boluğur? Bana zayıfken en çok Beren Saat'e benziyorsun
Evet.
Beren Saat'e de
derlerdi.
Ama bizim şimdi şöyle bir problemimiz var.
benziyor.
Üçümüz de bir, bir yerden tutup bir benzetiyorlar
Be- benziyoruz evet.
Evet. Demek ki
Beren Saat'e.
Evet.
kardeşiz diye.
Yok birimizi gözden, birimizi bir şeyden.
Demek ki Beren Saat bizim dördüncü kardeşimiz.
Ben bugüne kadar hep Beren Saat'i duyuyordum bana dışarıdan insanların hep Beren Saat'e çok benzediğimi söylüyorlardı.
Kayıp kız kardeşimiz.
O şu sıralar YouTube'da birlikte şeye dön neydi?
Birkaç ha evet bir de o vardı doğru var.
Şeyma Subaşı'na döndü. Evet.
Birkaç bir ünlü oyuncu birkaç bir oyuncu daha var Aleyna'nın benzetildiği de onları hatırlamıyorum ama gerçekten benziyordu yani yaz yorumlarda bakmıştım.
İsimlerini hatırlamıyorum ben de. Evet.
Öyle yani arkadaşlar. E, müstesnaya benzemem konu. <laughs> Müstesna makyajı yaptırmıştım benziyorsun dedikleri için evet.
Müstesna. Aa evet.
Şimdi son birkaç soru var.
O zaman daha böyle topaç gibiydim.
Bir, birkaç soruyla bitiriyorum.
Tamam.
Aşk mı şans mı para mı?
Para.
Şans.
Ha doğru şans da lazımdı ya.
Şans.
Şans olursa aşk da olur, para da olur.
Evet.
O yüzden buna en mantıklı cevap şanstır aslında.
Bilir kişi misin sen ya?
Ben bilir kişiyim burada.
<laughs> Ya sen bilir kişi misin?
Şans.
Ama şansı bir algılayamadım parayı duyduktan sonra arkadaşlar.
Bak zaten benim dediğim şeyden sonra cevabının başka bir şey olma imkanı yok.
Aynen para para gözümü bürüdü. <laughs> Aşk geçti biz evlendik çoluğumuz çocuğumuz var artık.
Şimdi birbirinizin en sevdiği şarkıyı söyleyin. Burada iftira da atabilirsiniz birbirinize serbest.
Ha. Aleyna'nın en sevdiği şarkı bak bunu eğer ki bizim izleyicimizseniz girip de YouTube'a yazıp bakmazsanız hakkımı helal etmiyorum. Aleyna'nın en sevdiği şarkı
Aa!
Bu bu arada onun en sevdiği şarkı. Bana ithaf ediyor şu anda.
Hayır iftira atabilirsiniz dedi. Belki gerçek söyledim. Belki iftira attım ne bilecek.
İftira attı. O şarkıyı zaten bize öğreten o. Terbiyesiz. Neyse. <laughs> Ben düzgün bir cevap vermek istiyorum. Bu senin sürekli arabada söylediğin hangisiydi? Sürekli açıyorsun ya.
Senorita.
İngilizcemi konuşturacağım şimdi.
O.
O. Aslında ben en çok Apocalyptica'nın In Memoriam şarkısını severim. In
Hı Sonra İmamaya aynen kesin.
Memoria, Memorial'le karıştırdı şarkının adını unut.
Kesin.
Ama o beni anlatan bir şarkıdır hayatımı. Enstrümandır sadece. O yüzden onu çok severim. Onu da öyle kimse bilmez. Herkes varken dinlemem yani. Kendi içimde kalınca dinlerim.
Milli Piyango Aleyna'ya çıksaydı ne yapardı? Sen de aynı şekilde Tuğba'ya çıksaydı ne yapardı?
Aleyna'ya çıksaydı Aleyna giderdi kesinlikle bir tane kırmızı Mercedes alırdı. Önce ilk iş yapacağı iş kırmızı Mercedes almak olurdu. Sonra telefonunu yenilerdi. Bilgisayarına giderdi. İki tane bilgisayar alırdı. Bir tanesi edit için gerçekten. Bir tanesi Onu alırdı. Ev alırdı kalırsa para artık.
Kalır canım niye kalmasın?
<laughs> Ya da Mercedes'inde yatardı. <laughs> Ev alırdı. Güzel. Evi bir de bana da alırdı yanında bir evde. Beraber villalarımız olurdu muhtemelen.
Alırdım bu arada.
Alırdı. Ondan sonra kalan parasını hep beraber yerdik diye düşünüyorum.
Aynen.
<laughs> Ali için de bir şeyler yapardı. Onun eğitim için güzel bir yere gönderirdi onu. İstediklerimi söylüyorum.
Tabii canım.
<laughs> Ve bana da bir telefon alırdı diye düşünüyorum. Ben ne yapardım?
Bir ev alırdın önce bence.
Evet.
Sonra arabayı değiştirirdin. Sonra işte telefon, işte YouTube ekipmanı, kameralar, işte şeyler bilmem ne.
Evet. Stüdyo kurardım.
İşte çocuğun en iyi okul okul onları zaten işte çocuğu çocukla ilgili yatırımlar falan filan. Öyle yani daha zaten stüdyo yani.
Kesinlikle stüdyo kurardım bu arada. Çekim için bir oda böyle bir stüdyo yapardım villamda.
Evet. <laughs> Ben devam ediyorum bu kabloyu şey yapmaya.
Evet biz bugün birkaç video çektik de.
Evet.
Şimdi son bonus soruya geliyorum. İnanılmaz bir şey ya kanalını desteklemek için en büyük yapmaları gereken şey beğenmek, abone olmak, yorum yapmak. Sıralayın.
En başta beğenmek, yorum yapmak ve paylaşmak.
Videoyu izleme aşamasında beğenmek ama tabii beğenmek ve abone olmak aslında yorum.
Ha, abone olmayı unuttum.
Hepsi önemli ya. Hepsi önemli. Çünkü mesela beğendikçe video öne atılıyor. İşte yorum yaptıkça video öne atılıyor.
Evet.
Abone oldukça ön- yine öne atılıyor.
Ama ilk etapta beğeni çok önemli arkadaşlar.
Bunların hepsi birbirini destekliyor.
Biz video yayınladığımızda beğeniler ilk başta gelmeye başlayınca ilk başta hemen öne atmaya başlıyor.
Evet.
Yani beğenileri görünce algoritma direkt öne atmaya başlıyor videoları. O yüzden ilk aşamada ben beğeniyi o yüzden ilk başa koydum. Abonelik de yani çok zor oluyor. Çok zor abone olunuyor. Niye bilmiyorum. Algoritma bunu gösteriyor. Herkesin algoritması böyle. Satın alanları katmıyorum tabii ki de. Aslında normal bir şekilde ilerliyor bizim takipçi sayımız da bu arada. Olması gerektiği gibi ilerliyor. Her yerde Instagram'da da burada da.
Evet.
Öyle yani.
O zaman 100 bin, 100 bin, 100 bin, 100 bin.
100 bin, 100 bin, 1 milyon, 1 milyon kafalar 1 milyon. Evet ben 1 milyon istiyorum ya. 100 bini geçtim artık. Baktım olmuyor 1 milyona döndüm.
1 milyon yok yok oluyor oluyor. 100 bin oluyor. Az kaldı. 60 bine şunun şurasında ne kaldı?
Aynen öyle. Arkadaşlar bizim böyle sohbetimizi muhabbetimizi sevdiğiniz için biz biraz daha böyle klasik YouTube içerikleri çekelim dedik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlarda belirtin.
Evet.
Makyaj odası düzeltme gelecek.
Bizim e, ikimizi görmemizi istediğiniz video tarzlarını böyle yazarsanız biz de elimizden geldiğince yetişmeye çalışırız.
Lütfen terbiyesiz şeyler yazmayın. Seviyorum sizi. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Bay bay.